Soru şu: kocası çoğu zaman namaz kılmayan bir kadının kocasıyla olan durumu zina sayılır mı? Bu durumda kadının ne yapması gerekir? Bu durumda dünyaya gelen çocukların dini hükmü nedir? Çok önemli bir soru gelmiş. Maalesef bugün insanların belki de %80'inin ızdırap duyduğu, çilesini çektiği bir olay. Soruyu soran bayan kardeşimiz ama bunu tersine döndürüp erkeğin de sorduğunu düşünebilirsiniz. Anladınız değil mi soruyu? Bir kadının kocası namaz kılmıyorsa eğer ya da ara sıra kılıyorsa veya tersini döndürelim, bir erkeğin hanımı namaz kılmıyorsa o erkek ne yapacak? O erkeğe düşen vazife nedir? O erkek o kadınla evliliğini devam edebilir mi? O kadını boşaması gerekir mi? Ya da o kadının o kocadan ayrılması gerekir mi? Şeklinde soru var kardeşler. İnşallah Teala bu soruyu fetva kitaplarından cevaplamaya çalışalım. Birincisi, Müslüman bir kadının veya erkeğin dininden ve ahlakından razı olunan saliha bir kadını veya salih bir erkeği eş olarak seçmesi gerekir. Yani daha evlenirken, evlenmeden önce Müslüman bir erkeğe düşen veya Müslüman bir kadına düşen saliha bir kadını bulması ve onunla evlenmesi veya salih bir erkeği, kadın kadın olarak düşünürsek salih bir erkekle evlenmesi gerekir. Dolayısıyla daha kıza talip olduğu zaman o kız namaz kılıyor mu kılmıyor mu onu sorması, bilmesi gerekir. Namaz kılmayan bir kızla evlenmemesi gerekir. Bir kız olarak düşündüğümüzde de namaz kılmayan bir erkekle evlenmemesi gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiyesi de o şekildeydi. Ne diyordu? Tunkehul mer'etu li erba'in limaliha ve li cemaliha ve li hasebiha ve li diniha fazfer bi zatid dini teribet yedak. Bir kadın ancak şu dört sebepten dolayı nikahlanır. Malı için, güzelliği için, soyu sopu için, dini için, yani dindar olduğu için. Sen dindar olanı tercih et ki evin bereket bulsun diyor hadis-i şerifte. Bize neyi tavsiye ediyor Allah Resulü? Dindar olan bir erkeği veya dindar olan bir kadını tercih etmemiz gerektiğini beyan ediyor. Öyleyse demek ki bir erkek saliha bir eş ararken onun ilk şeyi imanlı, tevhid ehli bir kız arayıp araması, sorması, bulması, yine onun namaz kılan birisi olması gerekir. Yine eğer bir kıza bir erkek talip olmuşsa o kızın da tercih edeceği birinci şey erkeğin tevhid ehli olması ve namaz kılan birisi olması gerekir. Eğer böyle bir şey yapmıyor, şey etmiyorsa daha baştan onu kabul etmemesi gerekiyor. Çünkü hayatı boyunca Allah'a isyan edecek olan bir kadınla aynı yatağı paylaşamayacağı gibi bir kadın da hayatı boyunca Allah'a isyan eden bir erkekle aynı yatağı paylaşamaz kardeşler. Bundan dolayı da evlenirken buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bütün alimlerin şeyi bu. Fakat bunu bilmiyordu baştan.
Yani her ikisi de namaza pek önem vermiyorlardı. Namaz kılmıyorlardı. İşte bir erkek böyle ama Müslüman birisiyle. Çünkü kafir olan birisiyle evlenemez hiç kimse. Yani ne bir kadın kafir olan, ateist olan bir erkekle evlenebilir, ne de bir erkek kafir olan, ateist olan bir kadınla evlenemez. Bu asla caiz değildir. Evlenirlerse nikah geçersizdir ve o birliktelik zina olur. O birliktelikten oluşacak çocuklar da veledi zina olur. Ama her ikisi de inkar etmiyorlar. Biz Müslümanız diyorlar. Küfür sadır olacak bir fiilde bulunmamışlar ama inkar etmemek şartıyla namazları da kılmıyorlar. Böyle evlenmişler. Daha sonra birisi işte İslam'ı yaşamaya gayret etmiş, işte tevhidi öğrenmiş, namazın önemini öğrenmiş, namaz kılmaya şey etmiş, eşi namaz kılmıyor. Veya her ikisi de kafirdi de birisi tevhidle şey etti, birisi namaz kılmıyor. Bu gibi durumlarda ne olacak? Her ikisi namaz kılıyordu da, her ikisi tevhid ehliydi de başlangıçta seçerken de Allah Resulü'nün kıstaslarına göre seçti. Yani kız ararken tevhid ehli, namaz ehli bir kız aradı ya da kız işte kendisine talip olan birisi tevhid ehliydi, namaz kılıyordu ama evlendikten sonra namaz kılmamaya başladı. Olabilir mi? Olur. Nitekim 5 vakit namazını kılıp da sonra namazı bırakan insanlar da var, değil mi? Bu durumda ne olacak? Yani önceden namaz kılıyordu ama sonra namazı terk etti. Bu durumda ne olacak? O kadını boşaması gerekir mi, gerekmez mi meselesi var. Bir kadın veya erkek hiç namaz kılmayan birisiyle evlendiği zaman bu nikahın geçerli olup olmaması konusunda alimler arasında ihtilaf vardır. Bazı alimler böyle bir kadın kafir olacağı için, yani inkar etmemek şartıyla namaz kılmayan bir kadının veya erkeğin kafir olacağından dolayı derhal ayrılmaları gerektiğini, çünkü bir kafirle bir Müslümanın evli kalamayacağını beyan eder bazı alimler. Nitekim bazı sahabiler, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Abdullah İbni Mesud, Hazreti Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ali gibi sahabiler inkar etmemek şartıyla namazı kılmayan bir kimsenin kafir olacağını beyan ederler. Yine tabiinden, etbai tabiinden bazı alimler ve dört mezhep imamından İmam Ahmet bin Hanbel, namaz kılmayan bir kimsenin, inkar etmemek şartıyla namaz kılmayan bir kimsenin kafir olacağını beyan ederler. Dolayısıyla bunlara göre, yani inkar etmemek şartıyla namaz kılmayan bir kimsenin kafir olacağını iddia eden alimlere göre böyle bir kadınla veya böyle bir erkekle ne başta evlenebilir ne de daha önce namaz kılıyorken evlenmişlerse sonradan birisi namazı terk etmişse bu evliliği devam ettiremezler. Çünkü eşlerden birisi kafir olacağından dolayı, kafirle Müslüman evli kalamayacağından dolayı, evliliği götüremeyeceğinden dolayı derhal ayrılmaları gerekir der. Bunların delilleri var mı peki? Var. Nedir bunların delilleri? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen men teraka salate müteammiden fakat kefera ciharan.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur. Kim namazı kasten terk ederse kuşkusuz ki açıkça küfre girer buyurmuştur. Heysemi'nin Mecmu'u Zevaid, Tabarani'nin Mecmu'ul Evsat isimli eserinde. Yine Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne beyner raculi ve beyne şirki vel küfri terküs salah. Şüphesiz ki kişi ile şirk ve küfür arasında namazı terk etmek vardır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadiste ki hadisi Müslim rivayet etmiş, Ebu Davud rivayet etmiş, Tirmizi rivayet etmiş, İbn-i Mace rivayet etmiş. Yine mesela Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiği bir hadiste de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beynel küfri vel imani terküs salah. Küfürle iman arasında namazı terk etmek vardır buyurmuştur ki bu hadisi de Tirmizi rivayet etmiştir. Yani küfürle iman arasında namazı terk etmek vardır. Öyleyse namazı terk ettin mi iman diye bir şey kalmaz demek istiyor hadis-i şerifte. Yine Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Leyse beynel abdi ve şirki illa terkus salati fe izâ terekeha fekat eşrake. Kul ile şirk arasında ancak namazın terki vardır. Namazı terk ettiği vakit muhakkak ki şirk işlemiş olur diyor İbn-i Mace'de ve Tirmizi'de rivayet edilen hadiste. Görüyorsunuz hadis bunlar, yani falan alim demiyor, filan alim demiyor. Yine mesela Abdullah bin Bureyde'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El ahdullezî beynena ve beynehumus salah femen terekaha fekat kefer. Onlarla yani kafirlerle bizim aramızdaki fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuştur diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi de Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, Hakim, Ahmet bin Hanbel rivayet etmişler. Abdullah bin Şakik el-Ukayli'nin rivayet ettiğine göre şöyle denmiştir. Kâne ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme la yeravne şey'en minel a'mali terkuhu küfrün gayras salati. Muhammed ashabı, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı namazın terki dışındaki hiçbir günahı küfür saymazlardı diyor. Ne anladık burada? Yani namazın terkini küfür sayarlardı deniyor bu rivayette de. Bu rivayeti de Tirmizi, İmam Munziri Et-Tergib ve Terhib'de rivayet etmiştir. Dolayısıyla bunlara göre işte bunlar bu hadislere dayanarak hiçbir Müslüman namaz kılmayan bir kimseyle evlenemez. Namaz kıldığı halde evlendikten sonra birisi namazı terk ederse ona nasihat edecek. Diyecek ki bak namazını kıl. Çünkü namaz kılmayan kafir olur. Namaz kılmazsan seninle evliliğimizi götüremeyiz diyecek. Eğer namaz kılmazsa derhal ondan ayrılacak der. Namaz kılmayanın kafir olduğunu savunan alimlere göre.
Bazı alimlerse ki alimlerin ekserisini oluşturuyor bu, inkar etmemek şartıyla namazı kılmayan kimse kafir olmaz. Alimlerin ekserisine göre ise sahabelerden, tabiinden, etbai tabiinden ve mezhep ulemasından ekserisi ise namazı inkar etmemek şartıyla terk eden kimse kafir olmaz demişlerdir. Onların delilleri var mı? Evet, onlar da şu hadislere dayanırlar. Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Yüce Allah kulları üzerinde 5 vakit namazı farz kılmıştır. Namazları hafife almayarak, hafife alan kafir olur bütün alimlere göre. Namazı hafife alan, namazda alay eden, namazı inkar ederek terk eden bütün alimlere göre kafir olur. Bunda hiçbir ihtilaf yok. Namazı hafife almayarak ya da inkar etmeyerek hakkına riayet eder ve bunlardan bir şeyi zayi etmezse, yani 5 vakit namazı hiç vaktini geçirmeden kılarsa Yüce Allah'ın onu cennetine sokacağına dair söz vermiştir. Diyor ki 5 vakit namazı zayi etmeden, 5 vakit namazı vaktini geçirmeden kılan bir kimseye Allah'ın onu cennete koyacağına dair vaadi vardır. Yani ben onu cennete koyacağım diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Her kim namazları gerektiği gibi eda etmezse, fakat her kim de namazı gerektiği gibi eda etmezse, yani inkar etmemek şartıyla namazı kılmazsa veya bazen kılıyor bazen kılmıyorsa Allah katında onun için bir söz yoktur. Yani Allah'ın onu cennete koyacağına dair bir vaadi, bir sözü yoktur. İster azaplandırır, ister cennetine koyar. Anladınız değil mi? O Allah'a kalmıştır. Allah böyle birisini ister böyle birisine ister azap eder, yani cehenneme gönderir, cezasını çekinceye kadar cehennemde kalır, isterse de affeder ve onu cennetine koyar diyor Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste. Yine Ebu Davud'un 425 numaralı hadisinde, Ahmet bin Hanbel'in 22.704 nolu hadisinde Ubade bin Samit'ten şöyle rivayet etmişlerdir. Yüce Allah 5 namazı farz kılmıştır. Her kim güzel bir şekilde abdest alır, vaktinde kılarsa, rükunlarını hakkıyla eda eder, huşu içinde kılarsa Allah'ın onu affedeceğine dair sözü vardır. Bunu kim yapmazsa ona söz yoktur. İster affeder, ister azap eder diyor. Dolayısıyla bu hadisleri delil alan ekseri ulema ise demek ki namazı inkar etmeyerek kılmayan bir kimse bu hadislere göre kafir olmaz demişlerdir. Çünkü diyor eğer namazı inkar etmemek şartıyla kılmayan kafir olsaydı o zaman burada Allah dilerse azap eder, dilerse cennetine koyar demezdi Cenab-ı Peygamber. Çünkü kafir olsaydı o zaman Allah dilerse affeder demezdi. Çünkü Allah'ın kafir olanı, müşrik olanı affetmeyeceğine dair Kur'an'da açık ayetleri var. Nitekim ayetlerinde ki ikisi de Nisa suresinin ayetleri, İnna Allaha la yağfiru en yuşrake bihi şey'en ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ.
Ayet böyleydi. Allah kendisine bir şeyin şirk koşulmasını asla affetmez. Bunun altındakileri için ise dilediğini affeder. Dolayısıyla Allah şirki ve küfrü affetmeyeceğini ayetlerinde açıkça beyan etmiştir. Halbuki hadiste diyordu ki Allah dilerse onu azap eder, dilerse de affeder diyordu. Öyleyse eğer kafir olsaydı Allah Resulü dilerse affeder demezdi. Öyleyse diyor şu namaz kılmayan kafir olur diyen alimlerin dayandığı delillerdeki hadisler, yani el ahdüllezî beynena ve beynehumus salah fe men tereke fekat kefer hadisi, yani kafirlerle bizim aramızdaki fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuş olur hadisini bu hadislerle değerlendirdiğimizde ya kim inkar ederek namazı terk ederse kafir olur şeklinde anlarız veya küfranı nimet olarak anlarız. Yani oradaki küfrü gerçek küfür manasında değil, Allah'a karşı nankörlük şeklinde anlarız demişlerdir. Bunu şey derek, dolayısıyla bunlar namaz kılmayan inkar etmemek şartıyla kafir olmaz demişler. Fakat her ne durumda olursa olsun bir kadın veya erkek namazı terk etmenin küfür olmadığına inanarak veya namazı terk etmenin hükmünü bilmeden veyahut da kendi ülkesinde namazı terk edenin günahkar Müslüman olduğuna dair bir fetva verilmiş ve ilim ehlinden böyle diyenin görüşünü taklit ederek namazı terk eden bir erkekle evlenmişse bu durumda kadının nikah akdinin batıl olduğuna hükmedilemez. Yani böyle bir kadının nikah geçersizdir denilemez. Çünkü kafir olmadığına göre günahkar olur. Günahkarla da evlilik geçerlidir demişlerdir. İnsanın emri bil maruf, insanın emri bil marufa en yakınlarından, ailesinden başlaması esastır. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam böyle emretmiştir. Rabbimiz ona tebliğ emrederken önce en yakın akrabanı uyar buyurmuştur Şuara suresinin 214. ayetinde. Bir kadın erkeğin karısı veya bir kadının kocası ise onun en yakınıdır. Dolayısıyla onu uyarması gerekir, ona devamlı nasihat etmesi gerekir ve onun namaz kılmasını sağlaması gerekir. Yine Tahrim suresinin 6. ayetinde de Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicara buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Yani ey iman edenler, kendinizi ve aile efradınızı yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun diyor. Öyleyse karımızın namaz kılmamasından da ne yapacağız? Sorumluyuz. Bu sorumluluğumuz nedir? Ona nasihat edeceğiz. Onu ikaz edeceğiz ve gerekirse onu tazir edeceğiz. Eşlerin birbirlerine ve çocuklarına karşı maddi konularda olduğu gibi manevi alanlarda da sorumlulukları vardır. Bu sorumluluk dinin gereklerini öğretmek ve telkin etmektir. Zira Allah Teala Hazreti Peygamber'e hitaben şöyle buyurur. Ailene namazı emret. Gördünüz mü? Bizzat bunu Kur'an beyan ediyor. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz, aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva iledir diyor Taha suresi 132. ayette. Bir kimse namaz kılmayan eşine 5 vakit namazın vakti içinde eda etmesi için namazın maddi ve manevi faydalarını güzellikle, anlamlı, onu geçmişteki ihmalkarlığından ötürü tevbeye davet ederek ikaz etmesi gerekir. Yani ona güzelce yumuşak dil kullanarak ona namazı sevdirmesi, namazı kılmayı tavsiye etmesi lazım eşine. İster erkek karısına, ister karısı erkeğine olsun. Azarlayarak değil, bağırarak, çağırarak değil, ona güzellikle namazın farz olduğunu, namaz kılmanın İslam'ın şiarı olduğunu ve bazı alimlerin namaz kılmayanın kafir olacağını beyan ettiğini, dolayısıyla namaz kılmamanın Allah katında çok büyük bir günah olduğunu ve dinin en önemli rüknü olduğunu, imandan sonra namazın dinin en büyük rüknü olduğunu eşine anlatması lazım ve onu namaz kılmaya sevk etmesi lazım. Namaz kılmasını sağlamaya çalışması lazım. Fakihlerden Timurtaşi, bu 1500 yıllarında yaşamış bir Hanefi alimi, Tenvirül Ebsar isimli eseri meşhurdur ki buna Haskafi Dürrül Muhtar diye bir şerh yazmış. Ona da daha sonra gelen yine Şam kadısı İbni Abidin merhum alim Reddül Muhtar Alettürrül Muhtar diye bir haşiye yazmıştır. İşte bu Timurtaşi isimli alim diyor ki kocasının süslenmeyi ve cünüplükten yıkanmayı terk eden, evden izinsiz ayrılan, yatağına çağırdığında gelmeyen karısını tazir edebileceğini belirtmiştir. Tazir nedir? Önce nasihat eder, sonra yatağına ayırır, sonra da bunu azarlayabilir. Hatta bazı kitaplarda yüzüne vurmamak ve vücudunda yaralamamak şartıyla dövebilir der. Ne diyor buna? Kendisine karşı süslenmeyi terk eden, cünüplükten yıkanmayı terk eden, evden izinsiz ayrılan. Bir kadın kapısından dışarıya kocasından izinsiz sokağa çıkamaz. Evinden ayrılırken mutlaka kocasından izin alması lazım ve gittiği yerlerde meşru yerler olması lazım. Haram olan yerlere gidemez. Kocası izin verse bile gidemez. Eğer gayrimeşru yerlere kocası izin verirse hem kocası günahkar olur hem kadın günahkar olur. Kenz ve Mülteka ki bunlar da Hanefi kitaplarıdır. Kenz ve Mülteka gibi kitaplarımızda kadının namazı terk etmesinden dolayı da kocanın onu tazir hakkı olduğu kaydedilir. Selebi de bunu izah ederken çünkü cünüplükten ve hayızdan yıkanmamak da namazı terk etmek gibidir diyor kitabında. Halebi ki yine Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşamış, İstanbul'a Fatih davet etmiş bu şahsı. Halebi Sagir diye ve Mülteka diye kitapları vardır. Halebi ve şerhlerinde ise namazını kılmayan kadının boşanabileceği söylenir. Bunu da İbn Abidin beyan etmiştir. Yani namaz kılmayan kadını boşamak şart değildir. Namaz kılmayan kadını bir kimsenin boşaması zorunluluk değildir ama namaz kılmayan kadını boşaması en güzel yoldur diyen alimler olmuşlardır. Nitekim Fetevai Hindiye'nin elfazı küfür ve efalı küfür bahsinde namazla ilgili küfür sözler bahsine baktığımız zaman kişi namaz kılmayan karısını boşamak mecburiyetinde değildir ama boşaması en güzel yoldur demişlerdir. Demek ki inkar etmemek şartıyla namazı kılmayan bir kimseyi avamdan bir kimsenin boşaması gerekmez. Şart değildir.
Ama boşaması en güzel yoldur diyor. Fakat örnek olan insanların, yani alim, hoca, müezzin, müftü, çevresinde ilim ehli diye bilinen, İslam'ı yaşıyor diye bilinen, çevresinde örnek kabul edilen bir kimsenin namaz kılmayan karısını boşaması gerekir. Çünkü İslam'ı nasıl tebliğ edecek o? Bir hoca düşünün, işte size geçecek, benim gibi vaaz edecek, diyecek ki namaz kılın, namaz kılın. Hocanın namaz kılmadığını gören insanlara etki yapar mı bu? Ya derler hani bize namaz kılmayı söylüyor, kendisinin hanımı namaz kılmıyor derler. Dolayısıyla tebliğde bulunamaz bu kimse. Emri bil maruf nehy anil münker yapamaz bu kimse. Dolayısıyla ilim ehli olan bir kimsenin karısı namaz kılmıyorsa o karıyı boşaması gerekir. Ama avamdan bir kimse için bu şart değildir. Sadece ona nasihat etmesi lazım, tazir etmesi lazım ve namaz kılmasını mümkün olduğu kadar sağlaması lazım. Bu görevleri yapıyorsa karısının namaz kılmadığından dolayı o günahkar olmaz. Çünkü o kendisine düşeni yapmıştır. O ona nasihatlarını yapmıştır, tekdirlerini yapmıştır, gerektiği zaman tazirini yapmıştır, belki yatağını ayırmıştır belli bir süre ve dolayısıyla eğer hanım hala namaz kılmıyorsa avamdan bir kimse karısının namaz kılmadığından dolayı ya da kadın kocasının namaz kılmadığından dolayı sorumlu olmaz. Ona nasihatlarını yapmaya devam etmişse o kendisi sorumlu olur. Ama dediğim gibi alim olan, çevresinde örnek kabul edilen insanlar için bu böyle değildir. Onun karısını boşaması gerekir. Çünkü insanlara kötü örnek olur o insan. Haskafi de ki işte bu Haskafi İbn Timurtaşi'nin Tenvirül Ebsar'ına şerh yazan kimse. Haskafi de erkeğin namazı terk eden karısını azarlayabileceğini söyler. Ancak hemen arkasında da kocanın günah işleyen karısını boşama zorunluluğu olmadığını beyan eder kardeşler. Tamam mı? Yani soruyu da bu şekilde cevaplanmış olduk. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi de eşlerimizi de çocuklarımızı da namaz kılanlardan eylesin. Çünkü gerçekten namaz dinin en büyük bir rüknüdür ve namaz insanın Müslüman olduğuna en büyük şahittir. Namaz kılanın Müslüman olduğunu anlarız. Ama namaz kılmayan bir kimsenin böyle bir şeyini göremeyiz. Çünkü kafir dış görünüşü itibariyle kafirden bir farkı kalmaz. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.